Perşembe günü, yani şu, bugün final kupa maçı var. Bak, final kupa maçı için Şampiyonlar Ligi topum, Icardi kitabım, kartı, kafamız çok güzel. Geldim, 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 geldim. Galatasaraylı saatim var böyle sarı kırmızı. Dünya Kupası çizdim. Yani Süper Lig Kupası çizdim. Dünya Kupası demeyeyim de Süper Lig Kupası çizdim. Böyle bir masa hazırladım bugün. Babamla birlikte izleyeceğiz. Yayınlamayacağım o maçı. Görmüş olduğunuz gibi. Yayınlı, yayınlayacağım ya da arkadaşlar. Böyle. Görüyorsunuz ki. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bana ilk abone olan kimse, ona bu Dünya Kupası, çizdiğim Dünya Kupası'nı hediye edeceğim. Bay bay arkadaşlar.